AKPINAR köy halkı misafirperverdir. Köy gençleri modern giyime ayak uydururken, ihtiyar kadınlar şalvar, üzerinde kazak ve yelek giyip başlarına yazma bağlarlar. Köyün erkekleri pantolon, ceket giyer ve başlarında kasket bulunur. Köyümüzde evlenmeler genellikle Aflak köyünde olduğu gibi, tüm Anadolu'da usul böyledir, gençlerin birbirlerini istemesiyle ve görücü usulüyle olur. İlk önce erkek tarafı kızı görmeye gider. Kız beğenilirse dünür gidilir. Kız ailesinden Allah'ın emriyle istenir. Bu sürede kız tarafı düşünmek için zaman ister. Birkaç gün içerisinde kız tarafından gelen haber doğrultusunda tekrar dünür gidilir ve ağız tatlılığı yapılır. Bunun akabinde nişan ve düğün töreni yapılır. Köyümüzde düğün ve cenaze törenlerinde yardımlaşma ilk planda yer alır. Böyle durumlarda köylü birbirlerinin sevinç ve üzüntülerini paylaşır.